Yok kaçmıyorum da. Sen kovalıyorsun da. Bal gibi kaçıyorsun. Öyle hızlı kaçıyorsun ki hem de. Rüzgarın kalıyor geride be.
Al. Kaçmıyorum. Karşındayım. Söyle ne söyleyeceksin.
Hem beni gördüğünde tırım tırım kaçıyorsun. Hem de anılarımızın peşinde dolanıyorsun ha.
Ben mi dolanıyorum anılarımızın peşinde?
Niye burası Dila? Niye bu ağacın altı? Allah aşkına kendini kandırma. Gururundan söyleyemiyorsun.
Neymiş o gururumdan söyleyemediğim?
Kalbinle savaşmaktan kas katı olmuşsun. Hadi burası kuzgunu sevemezsin diyor da. Ya burası? Ha. Orası kuzgun diye çırpınıyor.
Çok yakında evleniyorum Kuzgun.
Bana bir tane makul neden söyle. Bir tane. Niye o adamı seçtiğini anlayayım.
Hiç öyle bir zorunluluğum yok, kusura bakma.
Bana o herifle gönül bağını bile anlatamıyorsun. Çünkü anlatacak bir hikayen yok.
Çok mu bilmek istiyorsun? Anlatayım. Ferman benim hayatımı kurtardı.
Sarıldı.
Beni korudu.
Kurudu.
Aynen. Beni korudu, beni sakladı. Ben ona saklandım. Ferman sayesinde ben hayatta kaldım.
Artık beni kimse hayata döndüremez sanırken, ben kendimden vazgeçmişken, dönüştüğüm bu karanlıktan, leş dünyadan bıkmışken, ben bitmişken, Ferman beni hayatta tuttu. Behram'ın masasını Kudret'e verdiğim için tahmin edersin ki adamları peşime düştü. Beni öldürmeye çalıştı. Anlayacağım Ferman olmasaydı şu an yaşamıyordum. Sonum Kudret gibi olacaktı işte ya. En basitinden kaza görünümlü cinayet.
Ona can borcun olduğu için mi onun yanındasın? O yüzden mi evleniyorsun yani?
Ben buraya niye geliyorum biliyor musun?
Belki biraz.
Biraz. Bu ağaç bir hafızaydı. Çocukluğumda, Londra'dan buraya her gelişimde. Bilmiyorum, beni sabitliyordu. Buraya,
Bana.
sana, anneme, babama. Ama şimdi bir hafızadan çok eski bir dostu ziyaret etmek gibi burası. Biliyor musun buraya geldiğimde artık annem aklıma gelmiyor. Babam, çocukluğum, vicdanım, yaptığım hatalar. Hatta sen bile. Hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Buraya geliyorum. Sadece ona bakıyorum. Beni bunca zamandır sakladığı için. Her geldiğimde onu olduğu gibi burada bulabildiğim için seviniyorum sadece. Beni iyileştiriyor biliyor musun? Beni dinliyor. Beni anlıyor.
Dila ne anlatıyorsun yine? Tilkinin kuyruğuna çevirdim meseleyi.
Sen bir insana, bir ilişkiye emek vermek nedir bilir misin? Ben biliyorum. Sen benim verdiğim emeği görmedin. Ama ben Ferman'ın bana verdiği emeği gördüm. Çünkü heba olan emek nedir çok iyi biliyorum Kuzgun. Yani Ferman'la bu yüzden evleniyorum. Bence gayet yeterli bir sebep.
Orada bir yanlışım var. Düğün gününe kadar sana o herifin göründüğü gibi bir adam olmadığını ispatlayacağım. O zaman belki anlarsın hatanı. O heba ettiğin emeğin de çerçeve yaparsın. Daha afilli olur. Ha emektar?